Değerli hemşerilerim, aziz Tokatlılar. Sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Rahmet iklimi Ramazan ayının sonuna geldik. Ramazan bayramını inşallah hep birlikte kucaklayacağız. Tokat Belediyesi olarak sizler için Ramazan bayramına özel hazırlıklarımızı tamamladık. Bu Ramazan bayramında siz değerli hemşerilerimiz için toplu ulaşımı ücretsiz yapıyoruz. Bayramın üç günü şehir içi toplu ulaşımımız herkes için ücretsiz olacak. Arefe günü ise sabah sekizden itibaren Cumhuriyet Meydanı'ndan gün boyu mezarlıklarımıza servis hizmetimiz olacaktır. Kıymetli hemşerilerim, belediyemizin tüm birimleri sizler için hizmet etmeye devam edecek. Bir yandan Zabıta Müdürlüğü ekiplerimiz gıda denetimlerini sürdürürken, bir yandan da temizlik, itfaiye ve park bahçeler müdürlüklerimiz bayram sürecinde sahada olacaklar. Temel belediyecilik hizmetlerimiz kapsamında şehrimizin parklarını, mezarlıklarını, ana arterlerini sizler için hazırlarken bir yandan da bayram süresince siz değerli komşularımızın, hemşerilerimizin yüreklerine dokunmaya devam edeceğiz. Değerli hemşerilerim, Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçların kabul, ibadetlerimizin makbul olması dileklerimle bayramınızı şimdiden kutlar, hayırlı Ramazanlar dilerim.